Fena kritik ya.
Bir şafaktan bir şafağa, bir ak el yağmur rüzgar eğil, bu benimki sevda değil. El yağmur rüzgar eğil, bu benimki sevda değil.
Sıkıntısız.
Hani dans edelim mi?
Yok kanka.
Ben dans deyince direkt tip attım ben de geleyim diye ya. Geri döndüm.
Ben dansa karşıyım.
<laughs> EW! Can timingleri tutuluyor adeta. Exhaust geldi Moi'den. Mutlan da geldi. Mutlan agresif be. Oo!
Benim ekranımdan izleseniz o şeyi, range'i.
Seviyorum, sensiz yapamıyorum. Gittiğim her yoldan
Çıksanıza.
Ozan git şuradan. Çıkmıyor kanka Ozan. Ozan çık.
Ha, doğru yerleşiyorum.
Uyarı diyor. Niye beni AFK sanıyor bu oyun ya? Abi bir yeni TP attı. Gördük. <laughs> Yakalandık amına koyayım.
He.
Oğlum Mami düşürür mü lan gerçekten?
Can alıyor.
Ananı sikeyim.